İşte cehennem bu yüzden ebedi. Bu akıl bunun için yaratılmadı. Ya bu ateizm çok garip ya. Mağaranın duvarındaki ceylan resmini görünce kim yaptı acaba, eskiden hangi yüzyılda yapıldı diye araştırıyor. Ceylanın resmini araştırıyor da ceylanın kendisine tesadüf diyor. Hakikaten ateizm tuhaf bir şey ya. Şimdi Müslümanca konuşalım. Cehennemin ebedi olmasını sevim. Biraz önce ayet var değil mi? Ayette diyordu ki Allah aklını kullanmayanı murdar eder. Çok ilginç ya. Allah aklını kullanmayanı murdar eder diyor. Bu nasıl bir akıldır ki ya? Bu nasıl akıldır ki böyle? Bir atomdan hücreye kadar milyon milyar adım var ve her adımda atomların yapabileceği, olabileceği durumların sayısı sonsuzken, her birisinin şansı da eşitken bir tanesini oldu diyen bir kafa taşıyor adam. Bir akıl taşıyor ne demekse. Müslümanca söyleyelim, işte cehennem bu yüzden ebedi. Bu akıl bunun için yaratılmadı. Duruma uygun senaryo üretip işte bilim bu demek, işte ebedi cehennemin nedeni o. Bir insanın kafasındaki akıl bunun saçma sapıklığını anlayacak kadar seviyedeyken bu saçmalığı olmuştur deyip bir de arkasından bilim etiketini yapıştıran adamın gideceği yer bir zahmet belli olsun yani.